Merhaba, Hayali Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size cheesecake ile uğraşmanıza gerek kalmadan fırınsız bir tatlı tarifim var. Kolaylığıyla, görselliğiyle ve tadıyla herkesi hayran bırakacak olan tatlımızın tarifine başlayalım. İlk olarak tatlımın alt tabanını yapacağım. Bunun için 2,5 paket bisküvimi blender'a alıyorum ve üzerine 100 gram eritilmiş tereyağımı ekleyip blenderdan geçiriyorum. Ben tatlımın bir kısmını porsiyonluk olarak hazırladım. Bir kısmını da büyük kelepçeli kalıpta yaptım. Siz hangisini dilerseniz onu yapabilirsiniz. Porsiyonluk şekil vereceğim tatlım için böyle pasta kenar jelatinleri var. 7 santimlik bu. Onu kullanıyorum. Pasta malzemeleri satan her yerde bulabilirsiniz. Eğer bulamazsanız da kırtasiyelerde kalın asetat kağıtları oluyor. Onları da kesip kullanabilirsiniz. Kalıbımı oluşturmak için pasta kenar jelatinini bardağın etrafına sarıyorum ve daha sonra kesip bantlıyorum. Böylece kalıbım çıkmış oluyor. Tatlılarımı buzdolabında bekleteceğim için düz bir zemine ihtiyacım var. Ben bunun için kesme tahtamı kullanıyorum. Kesme tahtamın üzerine yağlı kağıt seriyorum ve yağlı kağıdın kaymaması için alt tarafından bantlıyorum. Yağlı kağıdın üzerine aldığım kalıplarımın içerisine 2 yemek kaşığı kadar blenderdan geçirmiş olduğum bisküvilerimi koyuyorum. Ve üzerine temiz bir bardakla veya benim yaptığım gibi sarımsak dövücünün üzerine bir poşet veya streç film geçirerek üzerine baskı uygulayın ve iyice düz bir zemin olmasını sağlayın. Kalıplarımı buzdolabına kaldırıyorum ve muhallebimi yapana kadar buzdolabında bekletiyorum. Ben böyle küçük küçük uğraşamam derseniz de kelepçeli kalıpta da yapabilirsiniz. Eğer kelepçeli kalıbınız yoksa bir yoğurt kabınızın altını kesin, onu da bir çember olarak kullanabilirsiniz. Çemberimi yağlı kağıdın üzerine koyuyorum ve kalan bisküvilerimi çemberin içine koyup üzerine baskı uygulayarak düzleştiriyorum. Siz dilerseniz hiç yağlı kağıt sermeden servis edeceğiniz tabak üzerinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Bu kalıbımızı da buzdolabına kaldıralım ve muhallebisini yapalım. Muhallebimiz için 1 litre sütü tenceremize alalım ve üzerine 4 yemek kaşığı irmiğimizi ekleyelim. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik mısır nişastası ekleyelim ve çırpalım. Daha sonra ocağa alıp kaynayana kadar pişirelim.
Kremam kaynamaya başladı ve kıvam aldı. Bu esnada 1-2 dakika kaynatıyorum. Daha sonra bir paket şekerli vanilini ekleyip 2 dakika kadar daha kaynatıyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum. Siz dilerseniz kremanızı böyle sıcakken bisküvilerin üzerine dökebilirsiniz. Ancak ben biraz daha cheesecake tadı gelsin diye labne peyniri ekleyeceğim. Bu nedenle kremamı 5 dakika boyunca arada sırada karıştırarak soğutuyorum. İlk sıcaklığı çıkan kremamın üzerine 2 yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum ve çırpıcı ile iyice karıştırıyorum. Hiç bekletmeden bisküvilerin üstüne pay ediyorum. Tatlılarım oda sıcaklığına geldikten sonra üzerine bir streç filmle kapatıp bir gece buzdolabında bekletiyorum. Sizin zamanınız yoksa 4 saatte dinlendirebilirsiniz. Tatlımın üzerine koymak için meyvelerimi hazırlıyorum. Doğradığım meyveleri bir havlu kağıdın üzerine koyup fazla suyunun çekilmesini sağlıyorum. Siz burada dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Jöle ve meyve kullanmak istemiyorsanız da hazır meyve sosları da tatlınızın üzerine dökebilirsiniz. Veya kendi yaptığınız bir sosu da kullanabilirsiniz. Ben farklı şekillerde yapacağım için sadece 3 kalıbımın içerisine meyveleri gelişigüzel diziyorum. Diğer büyük boy tatlımın üzerine de meyveleri diziyorum ve üzerindeki jölesini hazırlayana kadar buzdolabında bekletiyorum. Jölesi için tencereye 1 litre içme suyu alalım. Suyunuzun içme suyu olmasına dikkat edin. Çeşme suyu kullanmayın. O zaman jöleniz bulanık olacaktır. 1 yemek kaşığı agar agar tozunu suyun içerisine ilave edip çırpıcıyla devamlı karıştırarak orta ateşte kaynayana kadar pişirelim. Agar agar bitkisel bir jelatindir, hayvansal bir jelatin değildir. Bu konuda kafanızda soru işareti kalmasın. Kaynayan suyun içerisine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve çırpıcıyla karıştırarak 2 dakika kadar kaynatıp ocaktan alıyorum. Siz burada şeffaf renginde olmasını istemiyorsanız meyve suyu kullanabilirsiniz. O zaman da şeker kullanmanıza gerek yok. 3 adet tatlımın üzerini boş bırakmıştım. Onlar için de böyle meyveli bir kubbe yapacağım. Ben silikon kalıp kullanıyorum. Eğer sizin silikon kalıbınız yoksa bir kasede işinizi görür. Ocaktan aldığım karışımım sıcakken silikon kalıplara biraz ekliyorum. Daha sonra meyvelerimi gelişigüzel yerleştirdikten sonra biraz daha agar agarlı karışımımdan ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum.
Burada hızlı olmanızda fayda var. Çünkü agar agar soğudukça jelleşecektir, hemen donacaktır. Ama donarsa da merak etmeyin, tenceredeki karışımınızı ısıtınca tekrar sulu eski kıvamına dönecektir. Donunca da sertleşecektir. Üzerine meyve dizdiğim tatlılarımın üzerine de agar agarlı karışımımdan ekliyorum. Aslında oda sıcaklığında bile agar agar donacak, katılaşacaktır. Ama siz yine de oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında bekletin. Buzdolabında 4 saat bekleyen pastamın jelatinini açıyorum. Bu jelatinleri atmayın. Daha sonra yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi spatula ile de rahat alınıyor. Alt tabanındaki bisküviler dağılmıyor. Bu üç tatlımın üzerine boş bırakmıştım. Onlar için de silikon kapta meyveli bir kubbe yapmıştım. Sizin silikon kalıbınız yoksa kasede de bu meyveli jöle yapabilirsiniz. O zaman da jöleyi rahat çıkartabilmek için kasenizi bir ılık suda bir 5-10 saniye oturtun. Daha sonra jöleniz rahat çıkacaktır. Kenarlarından çekiştirerek meyveli jölemi çıkartıyorum ve tatlımın üzerine yerleştiriyorum. Büyük boy tatlımı da çemberini yavaşça açarak çıkartıyorum. Hiç kenarına bıçak falan geçmeye gerek yok. Agar agar jölemden biraz artmıştı. Ben de ziyan olmasın diye silikon kalıbımda böyle meyveli jöleler hazırladım. Şimdi gelin sizinle tatlımızın dokusuna bakalım. Çok hafif ve lezzetli bir tatlı oldu. Görüntüsü bakımından da çok kolay bir tatlıyı bile şık gösterdi. Ben size farklı şekil seçenekleri sundum. Dilerseniz böyle küçük porsiyonluk halinde yapabilirsiniz. Dilerseniz de büyük kelepçeli kalıpta da yapabilirsiniz. Yok ben muhallebiyle bisküviyle uğraşmam derseniz de meyveleri dizip üzerine bu agar agar suyunu ilave edip meyveli bir jöle de hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı tarifler için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.